Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını 32. Bölüm fragman 2 yayınlandı. Fragmanı gören herkes adeta şok yaşadı ve spoilerlerde verdiğimiz bilgiler de doğru çıktı. Gördüğünüz gibi Halis Seyran'ın iyi olması niye değişir ki? Artık her şey geçti. Ferit Korhan ise Pelin ve İfakat'e bunlar sizin galibiyetiniz diye bir söz söylüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, boşanma olmuş maalesef ki.